Birazdan anlatacağım hikaye duyduğun kişisel gelişim hikayelerinden biri değil. Bu benim gerçek hayatımda küçücük görünen ama beni bugün ben yapan bir an. Bazen en büyük cesaret geçmişteki küçük bir başarının ışığından gelir. Benim için o ışık ortaokul ikinci sınıfta yandı. Harika bir Türkçe öğretmenimiz vardı. İşini tutkuyla yapan, her birimizin içindeki potansiyeli tek tek yoklayan. Bir gün derste bugün serbest bir kompozisyon yazıyorsunuz. Konuyu siz seçeceksiniz, sadece imla kurallarına dikkat edin dedi. O an ilk defa gerçekten içimden geçenleri yazabilirim diye düşündüm. Sonra öğretmenim dedi ki, kompozisyonlarını güzel yazan kişilerin yazılarını seçip bir kitaba dönüştüreceğim dedi. O anda sınıfta görünmez bir heyecan dalgası gezdi. Bir iki ay sonra öğretmenim seçilen yazıları açıklarken kalbim küt küt atıyordu. Esra Kapılı diye adımı duyduğum an içimden gerçekten ben mi dedim. yetmiş küçük yazarın yazıları bir araya geldi ve Mevsimlerden Umut adında bir kitaba dönüştü. Bu kitap küçük bir kız için kocaman bir dünyaya açılan ilk kapıydı. Geriye dönüp baktığımda yazıyla gerçek temasımın orada başladığını fark ediyorum. Sonra yıllarca denemeler, küçük notlar, hayal kartları, şükür defterleri, yazmak hayatımın sessiz ama vazgeçilmez bir parçası oldu. Motivasyonumun her düştüğü zamanda ise hep o küçük başarıyı hatırladım. yetmiş küçük yazardan biri olmak bugün bu kitabı yazma cesaretimin ilk mumuydu. Kendi hayatından örnekler verme, kim ne yapsın senin hayatını diyenler oldu. Ama ben biliyordum ki bir yerlerde benim hikayeme benzeyen hayatlar vardı ve onlar kendilerini yalnız hissetmesin istedim. Hafta sonları ailemi ziyarete gitmek yerine kitabımla ilgilendim. Arkadaşlarımla buluşmaya, dinlenmeye ayıracağım zamanı cümlelerime yatırdım. Bugün kiminle konuşsam herkesin kendine göre bir derdi olduğunu görüyorum. Hayat kimse için çok kolay değil aslında. Bu ortak payda taşıdığımız yükü ağırlaştırmak yerine aslında birbirimize cesaret vermeli. İnanın bana süper zeki olmamıza gerek yok. Bizi ileriye götürecek olan azim ve kararlılık. Hele ki kendi işini kuruyorsan. Tam anlamıyla kendini ortaya koyamadığın bir işi başarman pek mümkün olmuyor.
Bir işe başlayıp birkaç ay sonra bu iş olmadı, vazgeçiyorum diyen çok insan tanıyorum. Winston Churchill'ın güzel bir sözü var. Başarı, başarısızlıktan başarısızlığa heyecanını kaybetmeden yürüyebilmektir. Yüzümüze kapatılan kapılar kararlılığımızı test eder, arkamızdan kapatılanlar ise cesaretimizi. Vazgeçmek bir işin en kolay kısmı. Asıl zorluk her şeye rağmen devam edebilmektir. İşte bu yüzden ben kendime sık sık şu soruyu soruyorum. İçimi ne şenlendirir? Cevap genelde beni doğru yola götürüyor. Geçmişimizdeki küçük başarılar yolumuzu aydınlatan mum ışığımızdır. Yeter ki onları hatırlamayı bilelim. Senin geçmişinde aslında o da bir başarıydı dediğin ve üzerine bir daha hiç düşünmediğin hangi küçük an var? Belki de bugün o anlardan birini hatırlayıp yarına uzanan yolu onun ışığında yürümeye başlamanın tam zamanıdır. Bahaneler değil, küçük başarılar aydınlatır yolumuzu. Mumun zaten yanıyor. Sadece karanlığa alıştığın için fark etmiyorsun. Ve bir sonraki bölümümü izlemeyi unutma.